Şimdi bugün sabah uyandığımızda çok önemli bir gündemle ne yaptık? Aslında güne başladık. Maalesef sıkıntılı bir gündem idi bu. Neydi burası arkadaşlar? Güneş-Plüto kavuşumunun, Mars Yengeç enerjisinin maalesef bize yaşattığı bir Bolu'da otel yangını, Elazığ'da bir otelde patlamayla beraber biliyorsunuz 66 tane canın heba olması gibi bir enerji vardı gökyüzünde. Biz bunu neden yaşadık? Yani gökyüzü enerjisinde bunu öngörmek mümkün müydü? Tabii ki mümkündü. Zaten kaç gündür üzerinde durduğumuz Güneş-Plüto kavuşumu. Neydi buranın adı? Nemesis günleriydi. Güneşin Plüto ile kavuştuğu günlere Nemesis günleri diyoruz ve şimdi Nemesis'i Venüs'ün pozisyonuyla karıştırmayın. Oradaki kavram bambaşka. Orada Venüs'ün Lucifer ya da Nemesis olma gibi bir durumu söz konusu. Burada bahsettiğimiz durum bambaşka. Aslında karmik bedellerin ödendiği, aslında ilahi adaletin tecelli ettiği zamanlardır Güneş'in Plüto ile kavuşup Nemesis günleri dediğimiz enerji. O yüzden bir ilahi koridordan geçiyoruz. Bir ilahi adalet koridorundan geçiyoruz. Canı yananın yanması gerektiği günlerde miyiz? Evet. Özellikle burada kime etkiler? Kova, boğa, aslan ve akrepler bakın. 4 tane sabit burcu aslan, kova, boğa ve akrepleri etkileyebilecek, sert etkileyebilecek bu anlamda bir gökyüzü var iken aynı zamanda Mars'ın retro ve yengeç olması, Mars ve Plüto zaten patlama, yangın ve bununla ilgili ne kadar sıkıntı var biliyorsunuz, tetikleyici bir enerjidir. Şimdi Mars Zeus, Mars Eris kombinasyonlarında daha önce işte bu Ankara'daki patlama olsun ya da başka tür ülkemiz üzerindeki patlamalarda maalesef sıkıntılar yaşandı. Her zaman söylediğim gibi 24 derece Yengeç Koç terazi aksını tetikleyen gezegen geçişleri, 13 derece Balık Başak İkizler aksını tetikleyen gezegen dereceleri hep ülkemizde maalesef ciddi sıkıntılara sebep oldu. O yüzden Mars'ın 24 derece kombinasyonu, bakın Eris fitne fesatlık demek biliyorsunuz. Buradaki kareyle beraber aslında yaklaşan açıda ayın da tetikleyici olduğunu görüyoruz Lilith'le. Burada bir Lilith enerjisi arka planda ummadığımız, beklemediğimiz bazı sıkıntılı enerjileri bizim adımıza ne yapabilir? Tetikleyebilir. Artı Merkür. Bakın an haritasında yaklaşık olarak gece 3'te çıktığını düşünürseniz 3-3.30 civarında çıkan bu yangında Bolu'ya göre açtığım an haritasında 8. ev yöneticisi Merkür. Merkür zaten Şiron'la kare.
Merkür zaten Ay Lilith'le kare ve Mars'la karşıt gördüğünüz gibi. Yani iyicil dediğimiz enerjiler bile aslında tetikleyici olabiliyor. Ama aynı zamanda benim her zaman derslerde anlattığım bir şey vardır sizlere, öğrencilerime. Ay küçük Satürn'dür arkadaşlar. Özellikle okült derslerde anlatırım. Satürn'ün ortalama 28 yıllık döngüsüne eşdeğer ayın 28 günlük döngüsü Satürn'ün küçük tetikleyici. Aslında zannettiğimizden ya da daha büyük bir tetikleyici olmasıyla bizi karşı karşıya bırakıyor. Zaten Eris ve Zeus kombinasyonları, bakın Zeus da burada çok önemli. Zeus kombinasyonları artı yanında Ay ve Lilith alması büyük bir yangını, patlamayı tetiklemişti. Dönüyorum. Bunun tabii ki Uranyen prensipte biliyorsunuz bakmak gerekiyor. Önce bir Nemesis günlerinden geçerken tabii ki Plüto kardinaline ve Güneş kardinaline bakıyorum. Bakın çocuklar ve öğrenciler vardı otelde, değil mi? Bayağı bir bunun haberi yapıldı bugün. Uranüs aniden beklenmeyen durumlar. Bu ne? Çocuklarla ilgili. Aynı zamanda aileler ve Cupido ile beraber kalabalıklar, gruplar demek. Bakın Satürn kısıtlanmak demek. Balık enerjisi zaten burada neyi veriyor? Hapsolmak, kapalı kalmayı veriyor aynı zamanda. Çünkü Satürn balıkta zaten zararda ve sıkıntıda. Aynı zamanda hani buradaki o gazlardan etkilenme, Anubis yas demek, mezar yeri demek biliyorsunuz. Shiva ve Requiem ölümü temsil ediyor. Medea'ya bakar mısınız? Medea nedir? Kimyasallar, gazlar, dumanı bile ben Medea kapsamında alırım ve Güneş Plüto ile beraber çok büyük bir yıkımı ne yapabiliriz? Burada haritanın bize gösterdiğini okuyabiliriz. Mars'ın kardinaline baktığımda burası da çok ilginç çalışıyor arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman mutfaktan mı çıktı acaba yangın diye düşünürüm. Ceres var burada çünkü house var. O yüzden acaba mutfakta başlayan bir yangın enerjisi mi ya da mutfakta mı fark edildi diye düşünülebilir burada. Çünkü endüstriya ve Ceres bana ocak, fırın ya da buna benzer bir enerjiyi gelebileceğini söylüyor. Bakın psişe, psikolojik sıkıntı, Diana kaçmak, Jüpiter kalabalıklar, gruplar. Ondan sonra aynı zamanda Admetos'la beraber, Admete ile beraber aslında ne yapması? Sıkışmak, blokaj. Mars yangın, değil mi? Eris fitnelik, Zeus patlama. Nemesis insanların günah keçisi olması. Lilith burada yine Ay'la beraber duygusal bilinç altındaki sıkıntılarla beraber burada arka planda da dönebilecek işler olduğunu söylüyor gökyüzü bana. Zor günlerden geçiyoruz maalesef. Çünkü Güneş Plüto kavuşumu her zaman tabii ki ilahi adaletin ve karmanın geldiği günlerde çok da yumuşak çalışmayacak, bazısında canını okuyacak. O yüzden iyi insan olarak kalmak gerçekten önemli. Bu dönem lütfen sabah kalkar kalkmaz sadaka verin. Sadaka vermenin çok daha önemli olduğu bir süreçten geçiyoruz. Unutmayın ki az sadaka çok belayı defeder, bu bir. İkincisi, bolca Ya Selam esmasını çekeceğiz. Evde elektrik, patlamalar, tüp, gaz her neyse bunlara da dikkat edip kalabalıklarda da olunmaması gereken bir süreçte olduğumuzu da unutmayın. Zaten Venüs'ün Satürn kavuşumuna baktığımız zaman bakın an haritasında 12. evi kim yönetiyor? Venüs yönetiyor gördüğünüz gibi. O yüzden 12. ev kayıplar, krizler, 8. ev işte bu tarz biliyorsunuz kazalar, patlamalar ve ölüm temalarını hep beraber ki 4. yer evde mezar yeridir. Hepsini kombine ettiğimizde gökyüzü enerjisinin maalesef çok sert çalıştığını hepimiz görüyoruz. O yüzden Nemesis günlerinden geçiyorken hazır sadaka vermek, korunma dediğimiz nedir? Herkes tabii ki kendi inancına göre ama inanan arkadaşlar Nas, Felak, Ayetel Kürsü'yle, en önemlisi de iyilik yaparak, başkalarının duasını alarak, tabii ki sokak hayvanlarını da unutmadan ne yapmak? İyi insan enerjisinde olmak gerekiyor. Allah'a emanetiz dediğimiz günlerden geçiyoruz. Var mı sorumuz arkadaşlar?
Hocam az önce sözünüzü kesmek istemedim de bu otelin yangını restoran bölümünde başlamış zaten.
Heh, Ceres var orada. İnan onu bilmiyordum. Hani ben haber izlemiyorum.
Hı.
Sadece yangınla ilgili haberi gördüm. Buyurun. Ceres'i gördünüz mü arkadaşlar? Şuradaki Ceres ve House bana aslında hani kardinalde neyi getirdi? Ceres beslenme değil midir? Yemek, içmek. House da buradaydı biliyorsunuz, şunun ikisinin kardinaline baktığımda buyurun mutfakta yeme içme bölümünde, ama ben buradaki Lilith enerjisiyle ihmal de bekleyebilirim. Tamam.
Hocam
Mars Yengeç Retro.
terör olayı olabilir mi? Böyle bir şey var mıdır sizce?
Eris var ya, yani fitnelik olabilir, kıskançlık olabilir, oteli yansında şey yap, her şey olabilir. Yani Mars, Lilith, Eris'te beklerim, Zeus'ta. Yani bu kombinasyon, bakın şu Ankara'daki patlamada da, Tüpraş'ta da hatırlıyor musunuz? Hep analiz ettik. Bu Mars, Eris, Mars, Lilith, Mars, Zeus enerjisi çok fena çalışıyor ya. Hiç sekmiyor, hiç atlamıyor.